Ay, ay papatya sıkıştım. Ay, ay çıkamıyorum şimdi.
Bacağın mı sıkıştı?
Ay,
Ne oldu? Bir yerin sıkıştı.
şey sıkışmış burada. Ay koltuğun şeyi ayağı böyle sıkışmış. Ay yemin ederim böyle ay ruhum daraldı. Oh. Oh yani valla böyle o kadar küçücük alana şöyle minicik bir üçgen içine sıkışmış hissettim ki kendimi. Ay, neyse çıktı.
Bir anda sana bütün dünya sıkışmış gibi hissettirmiş gibi göründü şu an gözüme.
Yani nasıl hissediyorum biliyor musun? Böyle sanki içeriye aşağıya toprağın içine doğru çekiliyormuşum gibi hissettim ya. Ay şöyle bir hareket edeyim, bir şey yapayım. Zaten böyle bu kadar ay hareketsiz kalınca da böyle oluyor, sıkışmış hissediyorum. Ruhum daralıyor, bir şeyler oluyor. Ah,
Hoş geldin.
hoş bulduk. Ne haber?
<laughs> Sıkışık günler Özlem.
Ya evet, gerçekten böyle insan şu küçücük alana sıkışmış gibi hissediyor kendisini. Yani insanı bilmem de en azından hani ben ve yakın <laughs> çevremde gördüklerim, gördüğüm birçok insan böyle sıkışmış vaziyette. Senle de konuşuyoruz ya, sen de öyle hissediyorsun değil mi?
Öyle hissediyorum ve hani bugün kişisel gelişim çorbasında ne konuşalım diye üzerine sohbet ederken çevremizde gördüğümüz, duyduğumuz, kendi içimizde de yaşadığımız o sıkışmışlık hissinin ben kendi içimde büyüdüğünü, etrafımda da büyüdüğünü görüyorum. Üzerini kapatmaya çalıştığımız belki birçok şey yapıyoruz. Hani çözmeden de aman işte hayat böyle, şöyle, boş ver falan, olumlamalar, komiklikler, şakalar ama dünya olarak da içinden geçtiğimiz, biraz önce de konuştuk işte yani 2020'den başlayan bir hani bir farkındalık, herkesin kendine göre ne oluyor, bir dakika düzen değişiyor, yeni normal falan. Geçtiğimiz sene ya tamam canım işte kendi içimize döndük, ne güzel bak bu sayede de kendimizi keşfettik. Kendini keşfeden çok insan var ve bu sadece kişisel gelişim alanında değil yani bu alanla hiç ilgilenmeyen insanlarda bile çok ciddi farkındalıklar ama şimdi artık bu seneye böyle çok anlamla yükledik ve böyle bir ferahlayıp bir bağırmak istiyoruz gibi bir şey görüyorum ama herkeste böyle bir ses kısıklığı gibi böyle
Ses içine kaçmış gibi değil mi?
bir hal var. Ben bunu kendimde de hissediyorum. Biraz bunu irdeleyelim diyorum. Ne dersin?
Olur, seve seve.
Evet. Yani şimdi bir denge olması gerekiyor ya hayatta her zaman. Şimdi yin ve yang enerji var. Yani hani hareketli ve daha durağan ve daha sakin. Şimdi çok uzun süre zaten çok durduk. İşte içeriye de baktık. Ondan sonra kendimize de döndük. Sessiz kaldık. Hareketsiz kaldık belki. Ve şimdi yavaş yavaş artık o yani tahterevalli'nin şöyle aşağıya doğru indi. Bir yer çıkıyor, bir yer iniyor. Fakat bunun dengeye gelmesi gerekiyor ki yani ya yukarıdaki de, çünkü ne kadar yukarıda olursan o kadar bacakların hani böyle şey olur. Ben çocukken çok severdim tahterevalli'de yukarıda olmayı. Böyle fış diye çıkarsın filan. Fakat uzun süre orada kaldığında da istersin ki o karşıdaki biraz hareket etsin de in yani. Hani oradan şey yapma. Hani oradaki biraz boşluk bıraksın, tutunmayı bıraksın. Sen de biraz aşağıya in. Şimdi biz bunun tahterevalinin iki tarafında da olan biz kendimiziz aslında. Dolayısıyla da şimdi biraz bu tarafa çıktı. Şimdi istiyor ki hareket ederek o sakin ve hareketsiz zamanlardan hareket ederek kurtulsun ve dengeye gelsin. Yani çünkü bizim kendimizi en iyi hissettiğimiz hal o tahterevalinin ortasında olduğumuz aslında hal. Yani o ayakların yere sağlam bastığı, merkezlenmiş, iki tarafı da iki tarafında ortasında duran, evet zaman zaman ve oraya da güvendiğin açıkçası. Çünkü bilirsin ki eğer o ayak sağlamsa merkezdeki, ortadaki, sen yukarıya da çıksan aşağıya da insen bir şekilde ortaya geleceksin. Şu anda bence yaşadığımız sıkışmışlık hissi biraz buradan geliyor. Tabii çok fazla da şey var. Ben demiyorum ki haberlere kulağımızı tıkayalım falan demiyorum ama şunu böyle galiba kanırta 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 öğretiyor. Hiçbir şey bizim kontrolümüz altında değil. Nokta. Bu dünyadaki en büyük zannetme hali, en büyük sanrılardan bir tanesi ve de hiçbir şey bizim kontrolümüz halinde değil. En azından şey yani hani bizim kontrolümüz altında olan şey sadece bizim olaya nasıl yaklaştığımız tabii, yani kendi tepkilerimiz. Şimdi bu sıkışmışlık halini de mesela yok, hani biraz önce sen dedin ya bazı şeylerin üstünü örtüyoruz. Belki de üstünü de örtmemek lazım. Yani özellikle mesela meditasyon yaparken filan da hep onu söylüyoruz ya. Yani meditasyon bir gevşeme ve rahatlama alanı değildir aslında. Meditasyon berrak bir zihinle orada ne olduğunu görme halidir.
Dolayısıyla da belki hani o üstünü örtmek yerine şöyle dışarıdan hani yine o yönetmenin kamerası, yönetmenin kamerası değil tabii o, değil mi? Hani yönetmen burada oturuyor, şuradan kamera şeyden oturuyor. Oradan bakmak belki sadece ne oluyor diye. Belki biraz bunu işte öğretmeye çalışıyordur. Ama varsa bir sıkışmışlık.
Şeyi de olduğunu yani kendimde de görüyorum, çevremde de görüyorum. Böyle işte bu geçtiğimiz 2 sene boyunca hani nereye vardıksa vardık kendimizle de ilgili. Dediğin gibi sustuk, hareketsiz kaldık ve şimdi artık bir eylem ve bir sonuç istiyoruz gibi bir, yani herkes öyle agresif ve sinirli bir sonuç isteme değil ama bir haklar ve hani artık hani bu da budur, ben de bunun için bunu yapıyorum demeye de insanlar bir hazır, bir aktivist de bir halde var gibi insanların içinde o çıkamıyor belki, onun sıkışmışlığı da artık çıkmak istiyor.
İşte belki burada sıkışıyoruz ama yani bir beklentiyle yola çıkarak, yani hani ben şimdi biraz işte ne bileyim meditasyon yapayım, sakinleşeyim ve ondan sonra da huzuru bulayım beklentisiyle belki işte hareket ettiğimiz için belki de sıkışıyoruz. Yani beklentisiz olabilsek o zaman o sıkışmışlık da kalkacak. Çünkü beklentisizlik demek sürekli sürecin içinde kalabilmek demek. Yani sonucu görmek demek değil. Yani mesela şimdi ben yazar koçluğu da yapıyorum ya, hani bana deniyor ki işte şöyle şöyle bir şey yazmak istiyorum. İşte sence kaç sayfa olur? Bilmem. Yani hani şimdi kaç sayfa oldu, nerede bastırıldı, nasıl bastırıldı? Hani buraya gelene kadar bunun bir süreci var. Yani o sürecin içinde kalmadan biz hep sonuç istiyoruz. Belki de şu anda böyle bu sürecin görmek, duymak, tatmak zamanı. Hani eğer bunun içinde kalırsak, kalmayı başarabilirsek o zaman sıkışmış olmuyoruz, süreci yaşıyor oluyoruz çünkü süreci deneyimliyor oluyoruz. Belki işte o sonuç, beklenti, hani bunlar bizi sıkıştırıyor. İşte hastalık çok çoğaldığında kaygılar ve endişelerin çoğalması ve hep gelecekle ilgili, yani şimdi mesela şöyle benim eşimde çıktı ve şunu sordu bana, ya Özlem bu kötüleşir mi sence? Dedim ki yani bilmiyorum ki, hani kötüleşir mi bence, daha iyiye mi gider, daha kötüye mi gider? Şimdi bunun için, bu sürecin içinde ben nasıl hareket edebilirim? Buna bakmamız lazım. Yani sen nasıl hareket edebilirsin, ben sana nasıl destek olabilirim? Buraya baktığımızda yani zaten var olan bir küçük çemberi daha da küçültmenin bir manası yok diye düşünüyorum yani.
Gerekli ama bunun da herhalde biraz dozu olmalı değil mi? Yani tamam canım bu dönemde böyle ve çok belirsiz, ben de böyle hani bu belirsizlik içinde kendimi kaybedeyim değil ama biraz kontrollü tabii ki.
Değil. Değil.
Yani hani şunu seninle konuştuğumuz o mutluluk bağımlılığı programında da aynı şey. Yani hep mutlu olalım, hep iyi şeyler. Yani bu dönem belki ağırlıklı olarak daha olumsuz diye nitelendirdiğimiz şeyleri yaşayacağımız, kaygının daha yüksek olduğu bir şey ama buna da böyle çok hani bu dönemde ne yapalım canım böyle diye bırakmamakta, onun dengesini nasıl kurmak lazım dersin. O da ince bir çizgi.
Yani tabii ikisi işte diyorum ya şimdi ne yapalım canım, hani ben sorduğumuz soruları burada değiştirme taraftarıyım. Yani nasıl sorusuna geçme taraftarıyım. Ya da mümkün olduğu kadar bunu egzersiz etmeye çalışıyorum kendim. Yoksa hani hiçbir şey yapmadan duralım, bu da böyle değil ama mesela ne bileyim işte ekonomik kriz var. Peki ben bu ekonomik krizin içerisinde şimdi iki tane yolum var. Yani ya birilerini suçlayacağım, sistemi suçlayacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Ya gelecekle ilgili çok büyük kaygıların içine gireceğim. Şimdi zaten buralara girdiğimde iyice sıkışıyorum ve hareket edemez hale geliyorum. Yani onu fark ettim böyle hani kendimi, gerçi o başladığımızdaki, gerçi bugün komediyle başlayamadık, öyle şey bir skeç oldu ama sanki böyle duvarın dibine sıkışmışım gibi hissettiğim yer işte orası. Yani benim deneyimim böyle. Ama şuna belki bakabilirim. Yani bu olayda ben nasıl farklı bir yol izleyebilirim? Kendime farklı bir patern geliştirebilirim. Ne bileyim belki yediğimi, içtiğimi, giydiğimi ya da tutunduğum şeyleri belki bırakmayı seçiyor olabilirim. Biraz onların üzerinde düşünüyor olabilirim. Ya da geçtiğimiz 2 sene boyunca belki kendimize doğru bir kapı araladık ama kapıyı aralamakla o kapıdan içeriye girmek aynı şey değil. Yani şu anda belki o kapıdan içeri girme zamanı.
Eylem derken bunu söylemek istiyorum aslında. Yani herkes de böyle bir bütün edindiği farkındalıkları artık uygular tarafa, bunun için bir adım atar tarafa geçme isteği ve gazı da görüyorum. Ve artık o sıkışmışlıktan kurtulmaya doğru da giden hevesli de bir şey. Göz parlıyor aynı zamanda çünkü. Hani o zaten o derdin içinden çıkmak isteğin, işte ne bileyim bir ağlama krizi. Çok yakın bir arkadaşım var. Bir cinnet her şeyi çözer der hep. Ben de buna inanıyorum.
Aha.
Bazen böyle hani kendi içinde geçirdiğim bir buhran halinden çıkma isteğinin patlamayla yaşarsın. Bir yandan da öyle bir şey var. Bunu tabii insani şartlarda birbirimize etik davranışlar içinde kendimize de zulüm olmadan yapmayı diliyorum ama bu sıkışmışlık hissinden çıkmak için ben böyle bir hisse kapıldığımızda, çünkü bazılarımız yüksek oranda kaygılar yaşayabiliyoruz. Yani bunu hani böyle tatlı bir sıkıntı halinin çok üstünde oluyor.
Değil, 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 değil.
Yani gerçekten zorlu süreçler. Böyle anlar için böyle hani anlık da uygulanabilecek bir taktikler önerebilir misin?
Valla ben yine yazmayı seçiyorum tabii. Yani yazıyorum. Ondan sonra arkadaşlarımdan destek alıyorum. Yani soruyorum hani papatya işte ya böyle hissediyorum diye hani duygumu da paylaşıyorum. Saçma olur olmaz demeden. Ondan sonra yani yazılı ve sözlü ifade etme ve şimdi kendime ayırdığım en az yarım saatlik inzivalar yapıyorum. İnziva ne demek? Hani öyle boş boş oturuyorum da değil. Ya bazen de oturuyorum, yani sessizlikte oturuyorum ama bazen de ne bileyim bir işte yiyicing yapıyorum ondan sonra. Çünkü bence her şey bedenden başlıyor. Yani bedeni kuvvetlendirmek gerekiyor. Bedendeki akışkanlık benim bakış açımı da değiştirdiği için o şeylerde işte sabah ve akşam aslında yarımşar saat benim tam söylemem gereken kendime ayırdığım bedensel egzersiz ve nefes egzersizi yapma zamanlarım var. Bunları hani bunlara zaman ayırıyorum değil, bunlar benim şeylerim, hani can simitlerim gibi. Hani bunları böyle boş zamanım vardı da yapıyorum, başka bir şey çünkü yani hani bunlar zaman doldurmak için yapılacak şeyler değil söylediklerim yani.
Rutinleştirme çok fark yaratan bir şey.
Bu zaten bence hani böyle şey gibi, sabah uyandım yüzümü yıkadım gibi bir şey olduğunda o zaman daha yumuşak olabiliyor. Ama tabii yine şunları söylüyorum. Bu söylediklerim bazılarına tokat gibi, küfür gibi gelebilir. Yani şimdi benim çok şükür, Allah'a şükür işte evim var, barkım var. Hani işte evimdeyim. İşte ne bileyim, evet bir sağlık sorunu yaşıyoruz şu anda evde, hem eşimde hem oğlumda, ama hani bir tedavi süreci geçirebilecek imkanlar var vesaire, ama hani yok da olsa da eğer hani böyle burada yine sorardım kendime, yani peki ben burada ne yapabilirim? Nasıl bir çözüm üretebilirim? Yani çözüm üreten zihin yapısına geçmekte fayda var. Yani çünkü bu dönem şeyi kaldırmıyor. Sorun üreten zihni kaldırmıyor. Sorun üreten zihin iyice, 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 iyice çıkmaza götürüyor. Bazen gerçekten kendi bakış açımızı minicik değiştirdiğimizde dönüşebiliyor. Olay başka bir hale gelebiliyor. Bazen evet, yani ben bakış açımı değiştirsem de yok yapabilecek bir şey yani hani çünkü dışarıdan gelen bir konu. O zaman da dışarıdan yardım isteyebilirim belki. Hani o zaman işte papatya bana elini uzatır mısın demeyi öğrenmem gerekebilir belki. Ve zaten O zaman da sen bana elini uzattığında benim o sorunum aslında çözülmüş oluyor. Yani o desteği aldığımda, yani o sıkışıklıktan çıkmış oluyorum. Ama öbür türlü sırf hani sadece dışarıda arayıp hiç içerideki bakış açılarına bakmadan, o nasılları sormadan, zihni çözüm tarafına yönlendirmeden, yani o öbür tarafa kaymaya çok meyilli. Yani sorunlar tarafına kaymaya çok meyilli. Onu böyle kolundan tutup gel canım benim, gel bak burada bir çözümler tarafı da var, oraya geçelim. Yani böyle sırat köprüsü gibi yahu. Sanki hayatımda hiç sırat köprüsü görmüşüm gibi konuşuyorum ama <laughs> hani sırat köprüsü gibi.
Olsa öyle olurdu.
Olsa herhalde öyle olurdu. Hani hep böyle incecik bir şey diye tarif edilir ya, kim gitti kim gördü bilmiyorum ama hani böyle bir tarif var ya. Hakikaten ama yani mecazi olarak da çok incecik bir şey yani arada. Ya benim yapmaya gayret ettiğim, çaba gösterdiğim şey bu. Her zaman yapabiliyor muyum? Hayır. Ama en azından şunu yapıyorum. O meşhur sabah sayfalarım var ya benim. O sabah sayfalarında mesela bugün şeyi fark ettim yazdığımda. Dün olan bir olayda kendimi sorun bulan zihinde yakaladım. Oradan çözüm bulanı nasıl geçebilirim? Onunla ilgili böyle zihnimle sohbet ettim filan.
Bu söylediğin şey bence çok değerli ve önemli bir şey.
Bana çok iyi geliyor.
Yani rutininde belli yöntemleri tuttuğun zaman, hani böyle yumurta kapıya dayanınca derler ya, işler çığırından çıktığında belli yöntemleri tutunduğunda hemen zaten sonuç alamadığın, hatta o yöntemleri kullanmaya başlayınca iyice belli kaygıların ve çünkü her şeyi net görmeye başladığında mesela meditasyonda böyle bir kaygıya da düştüğüm bir şey olduğu için aslında rutininde olduğunda kriz anları olduğu zaman da o anların da hayatın dediğin gibi yin yang dengesi gibi yani o akış içinde olduğunu fark ediyorsun.
Tabii.
Bir de gerçekten birinden yardım istemek veya mesela benim için çok zor, yeni yeni benim başlayabildiğim, hani belki bir yıldır ben burada yardıma ihtiyacım var veya ben bunu yapamıyorum deme cümlesi benim için çok çok büyük bir şeydi. Kadın çemberlerine katılmaya başladım ufak ufak. Ve hani daha önceden dışarıdan baktığımda bunun ne demek olduğunu hiç anlamadığımı fark ettim. Bazılarında böyle saatlerce herkesin sustuğu, bazılarında bir kişinin avaz avaz ağladığı, o bir kişinin seninle çok alakasız olan hikayesinden kendine ait öyle kesitler görebiliyorsun ki. Çünkü yalnız olmadığını ve benzer kaygıları birilerinin yaşadığını da hissetmek şey değil tabii. Aa, o da yaşıyor acı gibi değil.
Değil değil ama tabii ki yalnız olmadığını hissetmek.
Başka bir yerden bakmanı sağlayabiliyor. Yani rahat anlatabilmek, dediğin gibi konuşmak, yazmak. Çünkü bu da herkes için kalemi eline alıp da duygularının ne olduğunu analiz etmek bile zorken yazmak çok zor. Buna bile
Şu olabilir mesela, Olaya dışarıdan bakmak diyoruz ya, yazıda şunu kullanıyoruz. Hatta belki de bu haftanın egzersizi olabilir. Yani sıkışmış olduğumuzu hissettiğimiz zaman o sıkışan kişiyi bir karakter yapıp,
Ha, başkası.
yani evet yani sıkışan Özlem değil, sıkışan ne bileyim Zeynep, yani hani bir hikaye kahramanı. Onu oradan nasıl çıkartırdın? Yani ne yapardı mesela? Ne bileyim bir karakteri işte şöyle küçük bir banyoya koyup ondan sonra işte ya kapıyı açacak fakat bir türlü açamıyor ondan sonra veya şöyle küçük bir alanda sevgilisiyle kavga eden, tartışan, fikir ayrılığı olan bir kadın ya da erkek. Ne yapıyor? Nasıl çıkıyor oradan? Yani o diyaloğun içinden nasıl çıkıyor? O mekanın içinden nasıl çıkıyor? İlla ki böyle acayip edebi süper şeyler olmak zorunda değil. Sadece böyle hani oraya bir fikir yani hani ne yapar ya yani hani ne yapılabilir acaba diye. Hani belki böyle bir egzersiz yapabilirler. Eğer hani hiç tartışma şeyine girmek istenmiyorsa şu da olabilir. Hapşırıcı <coughs>
İyi yaşa.
iyi hep beraber. <clears throat> Ya da işte banyoda kapısı kapanmıştır. O hani klostrofobi yüksek, yani klostrofobi çok yüksek bir sıkışmışlık hali. Bende yok ama eşimde var, biliyorum oradan. Hani oradan nasıl çıkacak, ne yapacak, ne yapıyor, neler söylüyor, nasıl hareketler yapıyor. Bir onları belki böyle başka bir karaktermiş gibi yazabilirler.
Evet, bu böyle gider gider gider, hani o yaptığın neye mal oluyor, o net sonuç doğuruyor gibi bir hikayeleştirme. Herkes kendi hikayesini başka biriymiş gibi yazsa gerçekten acayip şeyler. Bu yöntemi deneyeceğim bugün. Sıkışmışlık için o tuvalet örneği beni nefes darlığı <laughs> yaratıyor bende. <laughs> Bakalım neye çıkıp kapıyı kırarım gibi bir şey geldi çünkü bana <laughs> sen onu anlatırken.
Yani güç kullanırım mesela kapıyı, yani acaba işte hayatında nerelerde güç kullanıyorsun acaba? Yani hani işte ne bileyim bir sürü bir sürü şeye gidebilir orası. Yani gidiyor da yani. Şimdi hani bu deneyimlemeden anlatılması çok kolay bir şey değil yazı egzersizleri. Hani böyle oturup işte 10 dakika boyunca saati kurup hiç anlamlı cümle kurmaya çalışmadan hani yazmak, yani belki de resmederek anlatacaklar, yani bilmiyorum, bazılarında resim kabiliyeti çok kuvvetli. Yani önemli olan bu hikayeyi benden çıkartıp bir başkasına koymak. Çünkü biz her şeyi benleştiriyoruz yani.
Mesela içim sıkışıyor değil de, mesela bu da bir şey olabilir. Şu anda kendimi çok sıkışmış hissediyorum değil de şunu söyleyebiliriz. Burada bir sıkışmışlık hali var. Şimdi o zaman ikisinin arasında fark oluyor. Yani iki ifade aynı şeyi anlatmıyor yani.
Kesinlikle. Üzerine aldığın zaman başka bir şey. Çünkü bir de eski hikayelere de gidiyorsun. Yani zatenle başlayan bir şeye gidebiliyorsun. Acaba bilmem işte sabah da sağlıklı beslenmedim. Bak görüyor musun bir haftadır yürümedim. Ondan mı sıkışmış kadar böyle kendini böyle bir sarmalladığın bir şey var. Sahiplenmeden çıkmak gerçekten o yazıdaki dediğin örneği kullanacağım.
Yani ve bunu da işte mesela bir ne hissediyorsak, yani nasıl bir duygu varsa, şu anda çok öfkeli, ya mesela bunların bir listelemesi olabilir. Yani hangi duygular, hangi hisler var bedende? Mesela işte çok çok sıkışmış hissediyorum. Burada bir sıkışmışlık var. Kendimi o kadar kızgın hissediyorum ki bu sisteme, işte yönetim şekline, ona buna. Burada bir öfke var. İşte çok korkuyorum, çocuğuma bir şey olur mu acaba? Burada bir korku var gibi. Hani dışarıya çıktığında daha başka kapılar açılıyor. Ne demek istediğimi tam ifade edemiyorum ama yapınca dilerim fark edilir.
Yok, anlaşılıyor. Bence gayet. Bir de başkasına sanki biri sana hikayeyi anlatıyormuş da sen ona bir dış göz olarak durumu söylemesen de nasıl yorumlarsını da bu dediğin egzersizi yaparak görmek mümkün. Çünkü başkasına akıl vermek veya başkasına işte telkinde bulunmak kendi içinde yaşarkenden daha sakin bakabildiğin, daha kontrol, daha geniş açıdan bakabildiğin bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Onu da alan açıyor. Teşekkür ederiz bu haftaki bu güzel egzersiz içinde. Sıkışmadığımız bir yol olsun ve sizin eve de bol bol şifa diliyorum.
Vallahi evet, inşallah <laughs> yani hani işte ikisi de şimdi uyuyorlar, yatıyorlar, dinleniyorlar. Yani şu anda yapabileceğimizi yapıyoruz. Dinlenmeleri gerekiyor, dinleniyorlar. Çok şükür yani.
Hızlıca. Seni öpüyorum. Sıkışmaya ferahlık diliyorum.
Ben de seni öpüyorum çok.
Görüşürüz.
Ha bak, ferahlık dedin de vallahi güzel kokular da şimdi hani böyle mis gibi ıhlamurlar yapılıp onların kokuları içimizde çekebiliriz belki yani ne bileyim varsa evde gül yağı, hani çok frekansı çok yüksek ya, hani onu bir koklayabiliriz.
Yoksa Jadu'ya hemen gelip alabilirsiniz. Biliyorsunuz artık.
<laughs> Koklayabiliriz belki. Evet, Eja'da da evet seyretmiş, evet gül yağımız var gerçekten rolonlarda hazırladığımız.
Belki bunlar da şey olabilir.
Hakikaten modu değiştirebilir evin içinde. Belki tatlı bir fondan bir müzik, Alaturka bir müzik, Türk sanat müziği bir müzik. Onlar benim böyle çok içime içime dokunan müzikler. İyi de geliyor, önerilebilir.
Evet.
Modu değiştirmek biraz.
Ya evet, buna biraz çaba sarf etmek. Yani şimdi tam bitirirken tekrar bir şey söyledik gibi oldu ama gibi olmadı. Baya baya öyle oldu ama.
Bu sonuna kadar izleyenlere bonus hediyemiz olsun.
Bonus olsun değil mi? Hani şey, evet doğru. Bu şey ek şey. Ek bakış açısı.
Modu değiştir.
Bugün birazcık böyle şey konuşmuş olabilirim. Hani hafif enerjim düşük olmuş olabilir. Hani izleyenlerden ve senden affola.
Güzel.
Ama hani uyku düzenimiz falan biraz şaştı evde. Biraz öyle bir durum var yani ondan.
Güzel, güzel bir süreç olsun. İnşallah hani hızla zaten hani çözülecektir. Aşılar da var. Ama hızlı iyileşsinler inşallah. O zaman <tsk> iki defa öpüyorum seni.
İnşallah. Öpüyorum seni çok.
Bye bye.
Bye.